Bir suç dizisi düşünün ama bu kez dedektifiniz silah yerine zekasını kullanıyor. The Mentalist, klasik polisiyelerden farklı çünkü merkezinde duygu okuma, gözlem gücü ve insan psikolojisi var. Baş karakter Patrick Jane, alışılmış dedektif kalıplarını yıkıyor. Karizmatik, gizemli ve gözlem yeteneğiyle büyüleyici. Dizi, her bölümde bizi hem bir olayın içine sokuyor, hem de karakterlerin iç dünyasına doğru bir yolculuğa çıkarıyor. Zeka ile gerilimi harmanlayan yapısı, klasik suç dizilerinden farklı bir tat bırakıyor. Sanatsal açıdan baktığımızda, minimalist müzik kullanımı, bakışlara yüklenen anlamlar ve sembollerle bezeli anlatım öne çıkıyor. Ve elbette her şeyin arkasında insan doğasına dair derin bir sorgulama var. Spoiler yok ama şunu söyleyelim. The Mentalist sadece bir suç dizisi değil, aynı zamanda bir akıl oyunu, bir karakter hikayesi ve bir görsel deneyim. Eğer zekice yazılmış senaryoları, güçlü karakterleri ve ince mizahı seviyorsan, bu dizi senin için biçilmiş kaftan.